WhatsApp bilgilerinin Facebook L A P A Y L A Ş I L M A S I N A izin vermeyen WhatsApp kullanamayacak. WhatsApp tarafından açıklanan ve sekiz Şubat'ta yürürlüğe girecek olan yeni gizlilik ilkelerine göre Facebook ile veri paylaşımına izin isteyecek. Gerekli onayı vermeyecek olan kullanıcılar, WhatsApp kullanamayacaklar. Veriler Facebook'un yanında şirketin diğer yan kuruluşlarıyla da paylaşılmış olacak. Verilerini Facebook'la paylaşmayan WhatsApp kullanamayacak. WhatsApp tarafından yapılan açıklamalara göre yeni kullanım koşulları ile gizlilik ilkeleri, sekiz Şubat iki bin yirmi bir itibarıyla geçerli olacak. Kullanıcılar WhatsApp üzerinden bir bildirimle bilgilendirilecek ve koşulları onaylamaları istenecek. O N A Y L A M A Y A N kullanamayacak. WhatsApp tarafından yapılan resmi açıklamalara göre onayla birlikte kullanıcılarının verileri artık Facebook ile paylaşılacak. WhatsApp kullanmak isteyen herkes bu onayı vermek zorunda kalacak. Alternatif bir seçenek uygulama içerisinde yer almayacak. Facebook ve diğer yan kuruluşlar bilgileri kullanabilecek. WhatsApp'ın internet sitesinde yer alan kullanım şartlarına göre kullanıcılara ait veriler Facebook'un yanı sıra Facebook tarafından kurulmuş diğer şirketlerle de paylaşılacak. WhatsApp hangi bilgileri T O P L A Y A B I L I Y O R Hesap bilgileri, mesajlar, bağlantılar, durum bilgisi, işlem ve ödeme verileri, müşteri desteği ve diğer iletişimler, kullanım ve kayıt bilgileri, cihaz ve bağlantı bilgileri, konum bilgileri. Çerezler, başkalarının sizin hakkınızda sağladığı bilgiler, kullanıcı şikayetleri, WhatsApp'taki işletmeler, üçüncü taraf hizmet sağlayıcıları, üçüncü taraf hizmetleri.